Herkese selam arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin 14. bölümünden yepyeni fotoğraflar geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Artık 14. bölümünden fotoğraflar çıkmaya başladı bile. Hepimiz heyecanla ve merakla 14. bölümü bekliyoruz. Çünkü dizi 13. bölümde öyle bir yerde bitti ki herkes heyecanla ve merakla beklemede. Bakalım neler olacak. Dizinin 14. bölümü Salı günü Star TV ekranlarında yayınlanacak. Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.